Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, DW Haber'e hoş geldiniz. Dün meclise gelen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi EYT'lilerin tamamını sevindirmedi. Birçok EYT'li yaş engelini aştı ama bu kez de prim günü engeline takıldı. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız yayınımıza ama önce diğer konu başlıklarımıza göz atıyoruz. Millet İttifakı'nın programında hangi konular yok? Kürt sorunu, İstanbul Sözleşmesi, Alevilerin sorunlarıyla LGBT'ye artılar gibi konularda somut başlıklar yer almadı. Altılı Masa kurmayları bunun için seçim sonrasını işaret etti. AYM'de başkanlık yarışı. Şimdiki başkan Zühtü Arslan'ın yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üyeliğe atadığı İrfan Fidan da aday oldu. Ancak Fidan'ın adaylığı mahkemede rahatsızlık yarattı. Türkiye Yolsuzluk Algı Endeksinde 180 ülke arasında 101. sıraya geriledi. Rapora göre bu durum yüksek düzeyde yolsuzluk, siyasi istikrarsızlık ve zayıflamış kurumlarla yakından bağlantılı. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engelini aştı ancak bu kez de prim gününe takıldı. Meclise gelen EYT teklifine göre daha önce emekli olabilmek için 5000 olan prim günü sayısı 5975'e kadar çıkarıldı. İktidarın daha önce yaptığı açıklamalarda prim günü sayısının değişmeyeceği belirtilmişti. Böyle olunca prim günü sayısını doldurmayanlar hayal kırıklığı yaşadı. DW Haber'e konuşan EYT'li Günay Şirin, Cumhurbaşkanımız bizi önce sevindirdi, sonra ağlattı diyor.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, EYT'lilerin beklediği düzenlemeyi yeni yılın hemen öncesinde bu sözlerle duyurdu. Açıklamaya göre 8 Eylül 1999'dan önce SGK girişi yapılanlardan kadınlar 20, erkekler 25 yıl çalıştıklarında ve 5000 prim gününü doldurduklarında emekli olabilecekti.
Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı, çok sevindik ve bu sevinçtinden ardından Vedat hocamız açıklama yaptı.
İstanbul'da bir şirkette temizlik görevlisi olarak çalışan 53 yaşındaki Günay Şirin, EYT düzenlemesini ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in 5000 prim günü şartı değişmeyecek sözlerini duyunca bankadan 50 bin lira çekti. SGK'ya bu parayı ödeyerek prim gününü 5000'e tamamladı. Mart'ta emekli olmayı bekliyordu.
Dünkü açıklamadan sonra primim 5600. Ben şimdi 2 sene daha çalışacağım. Ben bu sene zor çalışıyordum. Sağlık problemlerimden dolayı çalışamıyorum. Zar zor çalışıyorum. Bu borcu nasıl ödeyeceğim? Gönül Hanım'ı arıyorum, etrafı arıyorum. Ne olur diyorum. Ben SGK'dan bu paramı alabilir miyim diyorum. Borcumu kapatmam lazım diyorum. Emekli olamıyorum diyorum.
Yani bu nasıl bir şey? Neden böyle bir mağduriyet oldu? Ben şimdi hani ne yapacağım? Dünden beri uyuyamıyorum. Dünden beri bir şey yiyemiyorum. Elim ayağım titriyor. İşe giremiyorum dedim. Gitmedim çünkü kendimi iyi hissetmiyorum.
Şirin, iktidarın bugüne kadar yaptığı açıklamaların hayal kırıklığına dönüştüğünü gözyaşlarıyla anlattı.
Vedat Bilgin hocamıza güvendim. Cumhurbaşkanımıza güvendim. En birinci yetkiliden duyduk. Sayın Cumhurbaşkanımızdan duyduk bunu yani. Kendisi bize açıkladı. Biz çok sevindik. Biz dedik Allah razı olsun dedik kendisine ama şimdi sonradan neden önce sevindirdi bizi, sonra neden ağlattı bizi, eminim ağlatmayacaktır da belki de hani duyarsa, haberi olursa bu mağduriyeti eminimdir inşallah çözecektir.
Günay Şirin yeni teklifin mağdur ettiği tek kişi değil. EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak'a göre böyle yüz binler var.
Sayının 1 milyon civarı olduğunu düşünüyoruz. Yaptığımız araştırmalar ve uzman arkadaşlarımızla görüştüğümüz üzere iki gözü iki çeşme haliyle biz inandık. Biz 5000 gün denildi. Gittik, borçlanma yaptık, kredi çektik, borç bulduk, arabamızı sattık, alyansını bile satanlar olup bildirenler var. Ama gelin görün ki dünkü yapılan açıklama maalesef bütün hayalleri suya düşürdü mü? Mücadele edeceğiz.
Özüpak, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki EYT görüşmelerine katılacaklarını ve prim gününü 5000'e çekmek için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
2 Şubat'ta plan ve bütçede değiştirebileceğimiz bir ortam olduğunu düşünüyoruz. Biz orada bu kanun maddesinin tastamam iade edilmesi için orada var olacağız. Biz işin mücadele kısmındayız. Biz mağduriyetleri yaşayanlarız. Dolayısıyla olmamız gereken her yerde de olacağız.
EYT teklifi üzerinde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda düzenleme yapılabilecek. Teklif daha sonra Meclis Genel Kurulu'nun onayına sunulacak ve yasalaşacak.
Millet İttifakı iktidara gelmeleri halinde uygulanacak hükümet programını açıkladı. Programda 2300 madde var ama bunlar kadar programda yer almayan maddelerde tartışmalara neden oldu. Kürt sorunu, İstanbul Sözleşmesi, Alevilerin sorunlarıyla LGBTİ artılar gibi konularda somut başlıklar olmadığına dair eleştiriler yüksek sesle dile getiriliyor. Altılı Masa kurmayları seçim sonrasını işaret ediyor.
Millet İttifakı'nın ortak mutabakat metni içerdiği başlıklar kadar olmayan başlıklarla da konuşuluyor. Kürt sorunu, İstanbul Sözleşmesi, Alevilerin sorunlarıyla LGBTİ artı gibi konularda somut başlıklar olmadığına dair eleştiriler dile getiriliyor. Örneğin metinde bazı mesajlar olsa da İstanbul Sözleşmesi'ne dönüleceğine dair somut bir ifade yer almıyor. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu yazılı sözün önemine dikkat çekiyor.
Bizim açımızdan pazarlık konusu değildir. İstanbul Sözleşmesi'ne 24 saat içerisinde yeniden imzalayacağız sözleri söylenmiş olsa da elbette ki bu yeterli değil. Çünkü bütün bu politik iradelerin yazılı bir metne dönüştürüldüğü ve o metinde detaylı birçok konuyla ilgili beyanların olmasına rağmen İstanbul Sözleşmesi'nin olmaması elbette ki bu konuyla ilgili bir tartışma olduğuna işaret ediyor. Toplumun İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmasının anlamı doğrultusunda hareket etmeli muhalefet. Bunun tam tersine hareket edildiği her durumda bunun bedelini bu ülkedeki kadınlar ödeyecek diyebilirim.
244 sayfalık metinde LGBTİ artı haklarına dair de mesaj yok. Gazeteci ve LGBTİ artı hakları aktivisti Yıldız Tar bunun şaşırtıcı olmasa da üzüntü verici olduğunu söyledi.
Diğer 5 siyasi parti İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmesini istiyorsa bir tane Saadet Partisi'ne temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir konuda söz geçirememişler demektir. Burada temel diğer sorun metnine dair temel hak ve özgürlükleri siyasi pazarlık konusu olarak ele alıyor olmaları ve LGBT artı haklarının bu pazarlığın dışında bırakılması. Bu metni okuyan ve Türkiye'ye dair hiçbir bilgisi olmayan birisi sanki Türkiye'de her Allah'ın günü iktidar partisi ve onun ortağı MHP LGBT artıları hedef göstermiyor. Bu ülkede LGBT artılarla ilgili herhangi bir sorun yok ve o yüzden de bu metinde yer almıyor yanılgısına düşer.
Programda Kürt sorununa dair mesajların olmadığı eleştirileri de var. Ancak Rawest araştırmadan Roj Girasun bu eleştirilere katılmadığını söyledi ve metinde Kürt sorunu gibi bir ifade olmayabilir. Ancak Kürt sorununa temel olan başlıklarda vaatler gördük. Parti kapatmanın zorlaştırılması, dokunulmazlıklar, kayyum uygulamasına son verilmesi gibi başlıklar Kürt sorunu başlığında değerlendirilen konular ifadelerini kullandı. Ortak mutabakat belgesine Alevilerden de eleştiri var. Belgede sadece imar planları yapılırken cemevleri için mekan ayrılmasını sağlayacağız denildi. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği yöneticisi İsmail Ateş, programın kendilerinde hayal kırıklığı yarattığını söyledi ve canımız yandı dedi.
Alevilerin yıllardır, on yıllardır dile getirmiş oldukları eşit yurttaşlık taleplerine dair Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın çözüm önerileri nelerdir merak ediyorduk. Ancak ne yazık ki dün tek kelime duymadık. İYİ Parti temsilcisinin cılız bir söyleminin dışında hiçbir yerde Alevilik, Bektaşilik, Kızılbaşlık hakkında bizlerin eşit yurttaşlık talepleri hakkında tek kelime duyamadık ne yazık ki.
Altılı Masa kurmayları da 2300 madde için çok ciddi bir emek harcandığına dikkat çekerken, Bazı uzlaşılamayan gri alanlar, farklı düşünülen konular metne girmedi. Ancak seçimi kazandığımız zaman atmosfer ve hava değişecek. O zaman bazı konularda yol alınması daha kolay olacak yorumunu yaptı. Edinilen bilgiye göre eleştiri gelen bazı alanlarda Cumhurbaşkanı adayı da mesaj verebilecek. Ayrıca meclis çoğunluğu da bazı konulardaki adımları belirleyebilecek. Örneğin İstanbul Sözleşmesi konusunda altılı masadaki 5 partinin mutabakatı var. Bu nedenle sözleşme seçimin kazanılması halinde meclis gündemine 5 parti tarafından getirilebilecek.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın başkanlıktaki 4 yıllık görev süresi 13 Şubat'ta doluyor. Bu nedenle 15 üyeden oluşan AYM Genel Kurulu 2 Şubat Perşembe günü sandık başına gidecek. Seçimler için mevcut Başkan Zühtü Arslan'la İrfan Fidan aday oldu. Ancak Fidan'ın adaylığı mahkemede rahatsızlık yarattı. İşte AYM'deki başkanlık yarışının ayrıntıları.
Anayasa Mahkemesi'nde 2 Şubat Perşembe günü kritik bir seçim yapılacak. Zühtü Arslan'ın başkanlıktaki görev süresinin dolacak olması nedeniyle yeni başkan belirlenecek. Arslan'ın yeniden aday olduğu seçimlerin sürpriz adayı ise İrfan Fidan oldu. Kulislerde Fidan'ın adının doğrudan Cumhurbaşkanlığından işaret edildiği belirtiliyor. Fidan başkanlık için AYM üyelerini ziyaret etmeye başladı. Ancak İrfan Fidan'ın adaylığının yüksek mahkemede rahatsızlık yarattığı öğrenildi. Erdoğan tarafından Ocak 2021 yılında AYM üyesi atanan Fidan, mahkemenin en kıdemsiz 3. üyesi durumunda. Bu nedenle mahkeme içerisinde iktidara yakın görünen bazı üyelerin de bu adaylığa karşı çıktığı dile getiriliyor. Bu üyelerin rahatsızlıklarını Adalet Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı yetkililerine ilettiği kaydedildi. AYM kulislerinde Fidan'ın adında uzlaşma çıkmaması nedeniyle üst düzey bir Adalet Bakanlığı yöneticisinin bazı AYM üyelerini arayarak ikna etmeye çalıştığı konuşuluyor. Fidan'ın adının Cumhurbaşkanlığı tarafından işaret edilmesi nedeniyle üyeler Basri Bağcı ve Rıdvan Güleç'in adaylıktan vazgeçtiği öğrenildi. AYM'de başkanlar 4 yıllığına seçiliyor ve bunun için salt çoğunluk olan en az 8 üyenin oyunu almak gerekiyor. Zühtü Arslan'ın üyelikteki görev süresi ise 2024'te doluyor. Öte yandan AYM'deki başkanlık seçimi doğrudan mahkemedeki dava süreçlerini etkileyecek. Bunların başındaysa HDP'nin kapatılması istemiyle açılan dava geliyor. HDP kapatma davası kapsamında 14 Mart'ta esasa ilişkin savunmasını yapacak. İrfan Fidan AYM Başkanı seçilirse kapatma davası oturumlarını yönetecek.
Türkiye yeni bir seçim dönemine girerken uluslararası kurumlar AKP iktidarının yolsuzlukla mücadele konusunda başarısız olduğuna işaret ediyor. Türkiye Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün 2022 Yolsuzluk Algı Endeksinde son 10 yılın en düşük puanını aldı. Puanı Kazakistan ve Sri Lanka gibi ülkelerle eşit. Rapora göre yolsuzluk seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde örgütlü suçlar da yüksek.
Uluslararası kurumlar Türkiye'de yolsuzluğun ciddi oranda arttığına işaret ediyor. Daha önce OECD Mali Eylem Görev Gücü tarafından gri listeye alınan, Avrupa Konseyi Yolsuzluğa Karşı Devletler Grubu'nun ise yolsuzlukla mücadele tavsiyelerini yerine getirmediği gerekçesiyle sürekli uyardığı Türkiye, Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün 2022 Yolsuzluk Ağı Endeksinde de 180 ülke arasında 101. sıraya kadar geriledi.
Adalet ve Kalkınma Partisi yolsuzlukları engelleme savıyla gelmişti ama hani geldiğimiz son noktada yolsuzluklarla ilgili çalışan bir komisyon vardı. Onun feshedilmesine kadar gitti bu iş.
Seçimlere 4 aydan kısa bir süre kalırken AKP'nin yolsuzlukla mücadele konusunda bir vaadi olup olmayacağı belirsiz. Millet İttifakı'nın dün açıkladığı mutabakat metninde ise yolsuzluk ve şeffaflıkla ilgili bir mücadele planı yer aldı. Planda siyasi etik yasasının çıkarılması, kamu ihale kanununun uluslararası standartlara uygun hale getirilmesi, vergi cennetlerine giden paranın denetlenmesi, varlık barışına son verilmesi gibi vaatler var.
Bu vaatlerin yerine gelmesi tabii ki Türkiye'nin önünü açacaktır. Ancak şunu da bilmeleri gerekir ki yani sivil toplum iktidara gelen her partiyi, her grubu denetlemeye ve hesap verebilirliğini sağlamaya, bunu talep etmeye devam edecektir. Doğrusu bu saatte vaatte kalmayacak bir husus olmalı.
2022 Yolsuzluk Algı Endeksinde 36 puan alan Türkiye son 10 yılda 48 basamak düştü. Büyük yolsuzluk skandallarıyla sarsılan Kazakistan ve Sri Lanka gibi ülkelerle Türkiye'nin puanı eşit. Özarslan'a göre bu öncelikle basın özgürlüğüyle ilişkili. Türkiye bu alanda 180 ülke arasında 149. sırada.
Kamu ihale kanunundaki açık ihale sayılarının gittikçe düşmesi, ayrıca bu kamu özel işbirliğinin de verilen yükümlülüklerin çok yüksek olması ve bunların açık olmaması kamuoyuna, aynı zamanda da iktidara çok yakın şirketlerden oluşması gibi süregelen, durmadan söylediğimiz, neredeyse kırık plak gibi <laughs> söylediğimiz şeyler
Yolsuzluk Algı Endeksi 2022 raporu, yolsuzluk seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde örgütlü suçların da yüksek olduğuna işaret ederken, hükümetleri vatandaşlarının can güvenliği için yolsuzlukla mücadeleye çağırıyor. Kamuoyuna yansıyan raporlar ve haberlere göre Türkiye'de de örgütlü suçlar artıyor.
var. UNODC'nin raporu var. 2021 yılında çıktı. Buna göre Türkiye, İran, İran ve Pakistan arkasından üçüncü ülke olarak gözüküyor en fazla eroin yakalanan. 2022'de çıkan bir Türkiye'nin yayınladığı bir rapor var. Burada da %61 oranında eroin ve işte kokain yakalandığı belirtiliyor. Buradaki artış bir yandan da kara para aklama üzerinden yolsuzluğun artışına da yol açıyor.
Uluslararası Şeffaflık Örgütü'ne göre Türkiye'nin yolsuzlukla mücadele için kuvvetler ayrılığındaki zayıflamayı ortadan kaldırması gerekiyor. Ayrıca yolsuzluğun cezalandırılmasında nüfuzun kötüye kullanılmasını önleyecek yasal düzenlemeler yapılmasının önemine dikkat çekiliyor.
Yolsuzluk haberine DW Türkçe'nin internet sayfasından da ulaşabilirsiniz. Böylece DW Haber'in sonuna geldik. Günün gelişmeleriyle yarın 18.15'te YouTube ve Twitter canlı yayınlarında sizlerle olacağız. Hoşça kalın.